Sizinle Minecraft oynayacağız. Şimdi ne yapalım?
Olsun, ben de kazıyacağım.
Ben bunları yapmıştım. Bu zombiydi. Bak, bir şey yapmayacağız zaten. Şey yapacağız.
Bulayım.
Bomba.
Çok oluyor.
Bunu böyle şunu alıyoruz. Sonra el bombası alıyoruz.
Hadi ona badem getir.
Niye?
Badem.
Badem ne yapar?
Sonra buna böyle koyuyoruz. Böyle. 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 Bunun üstüne gelince bakın. Bakın bakın. Bak bak. Bakın patladı. Arkadaşlar
Yani bekarken hep babam sürekli para getirdi. Hep toplamaya götürüyor.
şimdi bütün her şeyi kendim bulacağım. Geliyor. Şimdi de ağaç kıracağım. Ya. Ay, reklam girdi arkadaşlar. Bu odunlarla crafting yapacağım.
Ramazan o videoları seyredince ne oluyor?
Hatta arkadaşlar crafting'i buraya koydum. Arkadaşlar bundan yapacağım. Başka lazım yok. Bunu kıracağım. Ay. Orada ne kırı? Onlar ne öyle? Ha, bir şey değilmiş.
Bak Sefa istiyordu. Ben sana Sefa tamam.
Arkadaşlar bu arada Sefa diye bir tane çocuk var. O benim yanımda. Küçük konuşamıyor.
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Balık niye tutamıyorum? Orada yok da. İp lazım. Örümcek, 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 örümcek. Örümcek, örümcek, örümcek. Ah.
Ben geldim. Geleyim mi ben de?
Sabah sabah var. Ya bir oğlan var.
Geleyim mi? Nereye gidiyorsun? Orası değil bizim odamız.
Biraz gezdim arkadaşlar.
Yanlış yöne gidiyorsun.
Elinde kimse yok elinde.
Bunlar toplanıyor mu?
Yarın bir alırdı bir tane yaptı elinde yapma.
Yok, toplanmıyormuş.
Doğru ben yemiyorum,
Aa,
Yanlış gittin.
yemiyorum.
üstünde mantar var küçük bak.
Dönmen lazım.
Bakın.
Tamam. Bence oraya gitmelisin.
Bu.
Ha oraya git.
Üstüne tıkladım.
Ne diyor?
Gayet birazcık mantar büyüsün.
Tamam hadi git. Sen git hadi.
Ana elimde kaldı. Yemek mi bu?
Tamam gitme.
Odun, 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 odun. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ya yatıyor sonra hadi gidelim. İçimi yat.
8 gibi uyudu Ayşe.
İçimi yatırdım.
1,5 saat uyudu. Aslında bakıyor sabah yerden
Bitti. Bu ağaç bitti.
Hadi gidelim diyor.
Nereye gidelim? Tamam nereye gidelim? Odaya mı?
Saate bakayım arkadaşlar.
Su mu içeceksin? Süt mü içeceksin?
Saat bakalım. Baktım.
Bir gören varmış gibi.
Arkadaşlar Sefa diye çocuk, yanımdaki çocuk gitti uyumaya. Şimdi bu çubuk, ben odun niye kazıyorum derseniz birazcık odun kazacağım, sonra keçi bulacağım, keçiyi öldüreceğim.
Oğlanın boyu bu. Niye diyorum hadi.
Yatak yapacağım.
Ama de ben bana yağ.
Ver diyor sana dökecek.
Arkadaşlar şimdi
Oo. Ne bileyim.
arkadaşlar yanımda arkadaşım var. Adı Muhammed.
Vallahi
Bu topladığım odunlarla tahta yapacağım.
yok. Ben de şey diyeceğim, seçim ben de bayağı kilo aldım ya.
Minecraft mı?
Oha.
Ben Minecraft'ın ustasıyım.
Arkadaşlar benim arkadaşım Minecraft'ın ustası.
İyi maşallah. Ne bileyim.
Arkadaşlar şunları toplayacağım, belki çıkar bir şeyler. Ana çıktı. Ana, ana, ana.
Ben bir ara 20 kilo oynadım, nefes alamadım.
Hemen gel. Hemen al onu. Al al al. Ah reklam çıktı gene.
Hamlıktan
Ya
Benim hala ağrıyor. Ya bazılarında bazıları sert oluyor.
arkadaşlar Allah Allah öldüm.
Taklavalli malzemeler Ondan dolayı.
Canım gitti. Aa. Arkadaşlar crafting kimi koyacağım.
Ha, bazıları zeytin demek, dursun diyor.
Şunu alacağım.
Öyle yapanlar var. Kaburgamı da beraber hala.
Ee,
İşte onun da taktiği var biliyor musun?
Hı.
Ben Konya'da okurken Konyaspor'un altyapısına yazdırdım ben.
Ramazan.
U16'daydım. Şimdi dikleştirirsen sana hiçbir şey olmaz ama karşının dumanını çıkarsın.
Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyuyorum.
Hafif bükersen sen zarar alırsın.
Bir şey koymuyorum ama tahta alacağım.
Ya sen biliyorsun Yani sen altyapıdan normal lig maçları izlerken halı saha maçı spor maçı maç.
Ana bu tahtalar gelmiyor ya. Niye boşa atladım o zaman?
Şimdi ben
Ya o
Üf.
kaleciydim.
he.
Kaleciydim. O adam gelen topa normal bir topa normal uzanmış.
Yine şunu koy. Havaya koy bunu.
Ağzını aç.
Adam oradan bir uçarak geliyor ki
Bakayım da sen tutacaksın.
<laughs> Çatı gibi oldu.
vuracağım diye. Yani öyle uçup geleceğini bilsem ben bırakırım, adam bir güzel gol atsın da seyredelim derdim yani.
Kapıya bunu elinde okunan şey yaptı.
Düşünürdüm onu. Ama adamın geleceğini bilsem adam
Aldı kucağına böyle
Şunu kırayım.
rahatladı.
uğraşın.
Adam nefesim kesildi. Nefesim kesildi yani. Şimdi hala çekiyorum bak. Hiç ne var bilmiyorum.
Allah Muhammed Muhammed Allah Muhammed Muhammed.
Sırtını çiğnerken ayağıma batıyor oradaki kemiği.
Hehe.
Et mi yaptık? Kemik mi çatladı? Yanlış mı kaynadı? Ne oldu bilmiyorum.
Böyle video açıyorum.
Arkadaşlar benim videolarımı bulabilirsiniz. Ha, Miraç yazdığınızda, Miraç Aykut yıldız fotoğrafı yaptığınızda videolarım görünüyor. Şimdi craft'taki koyacağım. Çabuk yapacağım birazcık. Bu kadar çabuk gitti. Yanında Tanju var abim. Arkadaşlar domuz buldum. Hadi domuzcuk gitme zamanın geldi. Domuz. Arkadaşlar ben acıkırım diye baktım. Ama öldürme zamanı geldi. Ana boğuluyor. <laughs> Au, gene boğuluyor. Tam gelsin.
Hızlı vur hızlı.
Arkadaşlar yanında Tanju hızlı vur hızlı diyor da denize düşmesin diye yavaş vuruyorum. Kaçma kaçma. Arkadaşlar bir zaman bir gün Brawl Stars videosu da çekeceğim. Şu domuz sonunda öldü. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Görüşürüz.